Ya, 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 ya. Oo, ya, ya. Küçük bir çocuk gördüm bir sandalye otururdu Arkada Alex posteri bizim için gururdu Sırtında on numara bu çocuk on numara Taş değmesin ayağına bütün alkışlar uğruna Arda güler Arda taraftar kadarda Taraftar hep arkanda Başarmak var kanında Milyonlar yanında Diyoruz elveda Bu güzel sevdaya Bekleriz yeniden Ardayı yuvaya Diyoruz elveda Bu güzel sevdaya Bekleriz yeniden Ardayı yuvaya Kocaman bir aile Yazdı seni kalbine Böyle bir yetenek Görmedim ömrümde Efendi güler, güler Seviyoruz, buraya hep diyoruz Yeniden bekliyoruz Küçük bir dev diyoruz Seni çok seviyoruz Buraya hep diyoruz Diyoruz elveda Bu güzel sevdaya Bekleriz yeniden Arda yuvaya Diyoruz elveda Bu güzel sevdaya Bekleriz